Hedefim KPSS'de 90 üzeri puan almak. O yüzden sabah erken uyanıyorum, sağlıklı ve dengeli bir şekilde kahvaltımı yapıyorum. Sonrasında kitaplarımı yanıma alıp kütüphaneye doğru yola çıkıyorum. Kitaplarımın büyük çoğunluğu kütüphanede. Bu da beni kütüphaneye gitmeye teşvik ediyor. Yani evde olmayınca kitaplarım mecburen kütüphaneye gidiyorum ve orada daha verimli şekilde ders çalışıyorum. Arabaya biniyorum ve kütüphaneye gidiyorum. İlk olarak paragraf çözmekle başlıyorum. Sayacımı açıyorum ve paragraf için masaya oturuyorum. Hedefim günde her gün 50 paragraf sorusu çözebilmek. Bunu tamamlamak için elimden geleni yapıyorum ve fark ettim ki denemelerde bu çözdüğüm paragraf soruları gerçekten bana çok büyük artı olarak geri dönüyor. Ve şu an elimde olan kitap son 15 yılın çıkmış paragraf soruları olduğu için sorular gerçekten beni olumlu yönde çok etkiliyor. Çözerken zorlanıyorum ama birçok şeyi de aynı anda öğrenmiş oluyorum.
KPSS gerçekten zorlu, uzun, yorucu bir süreç. Şu an neredeyse sınava tam bir yıl var. Ve bu bir yılı olabildiğince iyi değerlendirip emeklerimin karşılığını alacağımı biliyorum.
Bazen çok zor geliyor ama şöyle düşün. Şu an vazgeçmek mi kolay yoksa hayal ettiğin hayatı yaşamak mı güzel? Emin ol, bu yolda yalnız değilsin. Senin gibi hayaller için direnen binlerce insan var. Ve şunu bil, kimse süper güçlü değil. Hepimiz insanız. Bazen dağılıyoruz, bazen toparlanıyoruz. Önemli olan pes etmemek. Paragraf çözdükten sonra konu çalışmaya başlıyorum. Bugün coğrafyayla başladım. Sonrasında matematik çalışmayı planlıyorum. Coğrafyada önce bir konu anlatım videolarını izliyorum. Ardından çalıştığım konunun sorularını çözüyorum. Bugün belki sadece bir konu çalışabildin. Hiç sorun değil. Çünkü bu da bir adımdı. Yeter ki devam et. Kendine sakın yüklenme. Sen zaten elinden gelenin en iyisini yapıyorsun. Şimdi derin bir nefes al ve tekrar dön sayfalara. Bunu gerçekten yapabilirsin. Kendine biraz zaman ver. Bir çay iç, nefes al, dışarıya bak. Sonra tekrar dönersin. Bitirdiğim konunun sorularını iki farklı kaynaktan çözüyorum ki konu tam anlamıyla pekişsin. Ekstra olarak da hocanın soru çözüm videolarını da izliyorum. Sorularını da çözdükten sonra o konu bitmiş oluyor ve ertesi gün için yeni konuya geçebiliyorum. Çözemediğim soruların çözüm videolarını mutlaka izliyorum. Anlamadığım veya yanlış yaptığım yerleri not alıyorum ve onun üzerine tekrardan çalışmalarıma devam ediyorum. Yanlışlardan ders alıp notlar çıkarmak soruyu ve konuyu kavramada oldukça faydalı oluyor.
Ve böylece bugünlük coğrafya dersini bitirmiş oluyorum. Sonrasında matematiğe geçiş yapıyorum. Matematikte geometri kısmına çalışıyorum. Üçgenlerden ve açılardan başlıyorum. Konu anlatım videolarını izliyorum. Zamanım kalmadığı için sorularını evde çözmeye bırakıyorum. Sonrasında kütüphaneden çıkmadan önce mutlaka okuma kitabımdan birkaç sayfa dahi olsa okumaya özen gösteriyorum. Bugün ne kadar yol aldığını belki fark etmedin ama inan her gün üstüne ekleniyor. Unutma, herkes kendi temposunda ilerler. Senin yolun sana özel. Ama bu yolda yürürken yalnız değilsin. Ben de buradayım. Aynı hedef için. Eğer bu video seni motive ettiyse beğenip yorumlarda kendi fikirlerini yazmayı unutma. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsin. Hoşça kal.